Parti Sözcüsü Ömer Çelik Suriye'deki gelişmeleri değerlendirdi. Bir kez daha PKK terör örgütünün tüm uzantılarını feshetmesi gerektiğini vurguladı Çelik'in. DEM Parti'ye yönelik eleştirileri de var. SDG Kürtleri temsil ediyor açıklamalarına tepki gösteriyor.
Hiçbir terör örgütünün de burada hangi adı kullanırsa kullansın hiçbir şekilde var olmaması gerektiği temelindedir. PKK'nın bütün şube, uzantı ve illegal yapılanmalarıyla kendisini feshetmesi ve silah bırakması gerektiğini ifade ettik.
PKK terör örgütünün tüm uzantılarını feshetmesi gerektiğini vurguladı. Suriye'deki son duruma dair mesajlar verdi.
Suriye'de son ortaya çıkan tabloyu bütün Kürtlerin kazanımı, bütün Türkmenlerin kazanımı ve bütün Arapların kazanımı olarak görmek lazım. Eğer birileri herhangi bir yerde terör örgütünün kazanımını herhangi bir etnik grubun kazanımı olarak görüyorsa, burada son derece hastalıklı bir zihniyetin işlediğini ifade etmek lazım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu toplantısı düzenlendi. Toplantı sonrası parti sözcüsü Ömer Çelik kameraların karşısına geçti. DEM Parti'den yapılan SDG Kürtleri temsil ediyor sözlerine tepki gösterdi.
SDG Kürtleri temsil ediyor demesi bizim açımızdan itiraftan başka bir şey değil. Açıkça terör örgütünü desteklediklerini söyleyenlerin bize dönük bu şekildeki nitelemeleri kendi tutumlarını örtbas etmekten ibaret.
DEM Parti'den Cumhurbaşkanı Erdoğan ve MHP lideri Bahçeli'ye yönelik gelen açıklamalara da tepki gösterdi. Onların hukukunun korunması bizim kırmızı çizgimizdir dedi. Çelik'in gündeminde CHP lideri Özel'in Suriye'nin kuzeyine yapılan yardımlara ilişkin açıklamaları da vardı.
Orada insani bir durum var. Hiç kimse de terör örgütlerini oradaki kardeşlerimizle eşitlemesin. Ama şartlar ne olursa olsun ve bedeli ne olursa olsun Suriyeli Kürtlerin, Suriyeli Türkmenlerin, Suriyeli Arapların da yanındayız. Orada insani bir durum var. Bu insani durum çerçevesinde hükümetle birlikte, Suriye hükümetiyle birlikte koordineli bir şekilde onların açtığı insani koridorlardan ilk aşamada 11 tırlık bir yardım gönderdik. Oradaki Suriyeli Kürt kardeşlerimizi o olumsuz koşullarda asla yalnız bırakmayacağız.
Gazze'deki son duruma ilişkinse Filistin'i Filistinliler yönetmeli, Gazze emlak olarak görülmemelidir ifadelerini kullandı. Çelik, İstanbul Büyükşehir Belediyesi kreşindeki darp ve istismar iddialarına da bir parantez açtı.
Cumhuriyet Halk Partisi bir söylem kullanmaya başladı. AK Parti merkezde iktidar, biz de yerelde iktidarız. Sanki ikili bir devlet yapısı varmış gibi konuşmaya başladı. Şimdi o mantığın devamı olarak bu açtıkları kreşleri Milli Eğitim'in ve Aile Bakanlığı'nın denetiminin dışında kurguladılar. Bu son olayda kamera kayıtlarını 20 gün boyunca vermiyorlar.
Mağdur aile bunlara ulaşmakta zorlanıyor. Olayın üstü örtbas edilmeye çalışılıyor. Niye? Çünkü denetimden kaçırılmış.